Biz mangalımıza odun topluyoruz kızımla birlikte. Hadi toplayalım. Biz neredeyiz?
Bir de kaplumbağa bakıyoruz.
Sakarya Gölköy'deyiz. Evet, biz bir de kaplumbağa arıyoruz.
Evet.
Evet.
Acaba bulamıyoruz. Acaba nerede?
Acaba nerede kaplumbağalar?
Evet.
Galiba biraz saklanıyor bu kaplumbağalar.
Olabilir.
Olabilir.
Sesler duyuyordun ya.
Hı hı, bak burada da odun var anneciğim.
Ah.
Ben de alayım şöyle.
Onu sen alabilirsin.
Bunu ben aldım.
Tamam, bunu da ben alayım. Elimiz doldu.
Evet arkadaşlar, biz odun topluyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Kaplumbağa arıyoruz kızımla. Babamız bize mangal yakıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Semaverimizi yaktı. Burada da var kızım.
Tamam. Şurada iki tane var. Bir tanesini sen al.
Evet. Teşekkürler.
Bir tane. Tamam.
Aa, burada da var odunlar. Bak şurada da kalın var hatta. Bak kalın bir odun var.
Ne? Evet, burada. İşte burada. Anne bu yumuşak.
O zaman almayalım. Onun içi bitmiş demek ki. Kabuk kalmış sadece.
Evet.
Evet.
Ama bunların içleri bitmiş.
Hadi başka da bakalım. Evet.